Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin 71. bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir kare sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD kare, DAE açısı eşittir EAC açısı, EC eşittir 4 kök 2 cm. ABCD karesi 4 eş kareye bölünmüştür. Buna göre alan KLF kaç santimetre karedir diye soruyor. Yani taralı bölgenin alanını bize sormuş. Şimdi bir kere şekil bir kare olduğu için burada AC köşegen olduğuna göre buranın tamamı gördüğünüz gibi 45 derecedir. Onu da ortadan böldüğüne göre buradaki açılar bir kere 45'in yarısı 22,5 22,5 diye bölecek. Onu önce bir yazalım. Yani burada gördüğünüz eşit açılar 22,5 derece olmuş oluyor. Daha sonra bu açıortay özelliğini kullanmaya çalışacağım ben. Örneğin karenin bir kenarına ben burada A dersem burası gördüğünüz gibi karenin köşegeni olduğu için A kök 2 olur. Yani onu şöyle gösterebiliriz. Bakın burada örneğin AC köşegenine ben burada A kök 2, karenin kenarına da A diyebilirim. Şöyle ki yani ben buraya A dediğimde 90'ın karşısı, 45'in karşısı A ise 90'ın karşısı kök 2 katı, yani A kök 2 olur. Daha sonra burada şuna dikkat ediyorsunuz. AE burada ADC üçgenine göre açıortay olduğuna göre kolların oranı tabanların oranına eşittir. Yani A'nın A kök 2'ye oranı gördüğünüz gibi DE'nin 4 kök 2'ye oranına eşittir. Burada sadeleştirmeleri yaptığınızda gördüğünüz gibi kök 2'ler birbirini götürüyor, A'lar birbirini götürüyor. DE uzunluğu buradan 4 santimetre gelmiş oluyor. O yüzden DE uzunluğunu 4 olarak bulduk. Daha sonra burada şunları fark edeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz burası karenin köşegeni olduğu için burayı da ortadan bölecek 45 45 diye. Bu 45'leri yazdıktan sonra şunu fark ediyorsunuz. Bakın şurası da küçük karenin, yani buradaki karenin köşegeni olduğu için AF gördüğünüz gibi burası da 45 derece oluyor. Şuna dikkat edersek DAK üçgeninde, yani şu gördüğünüz kahverengiyle gösterdiğim üçgende bu iki iç açının toplamı gördüğünüz gibi şuradaki açıya eşittir. O yüzden oradaki açı 45 artı 22,5'tan 67,5 derece gelmiş oluyor. Daha sonra bu gösterdiğimiz kahverengi üçgende, yani AFL üçgeninde de 22,5 ile bu 45'in toplamı da iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi şuradaki açıya, yani KLF açısına eşit olmuş oluyor. Burası da gördüğünüz gibi 67,5 derece geliyor. Zaten gördüğünüz gibi burası da 45 derece olmuş oldu. Demek ki buradaki üçgen gördüğünüz gibi ikizkenar bir üçgen gelmiş oldu. Şimdi bu ikizkenar üçgende alanı sorduğu için bu 45 dereceye göre sinüs alan formülüyle ben bu üçgenin alanını hesaplayabilirim. Demek ki KF ile FL uzunluğunu bulmam gerekiyor. Yani 45 derecenin kollarını bir şekilde hesaplayabilmem lazım. Peki bunu nereden bulacağız? Şimdi dikkat ederseniz burada karenin bir ayrıtı toplamda kenarı, yani 4 artı 4 kök 2, tam yarısı Yani şu uzunluğumuz 4 artı 4 kök 2'nin yarısı gördüğünüz gibi 2 artı 2 kök 2 olmuş oluyor. Buradaki üçgen yani buraya örneğin ben h dersem DHF üçgeninde 45 45 90 üçgenine göre 45'in karşısı 2 artı 2 kök 2 ise 90'ın karşısı bakın şu uzunluğun tamamı ne olması gerekiyor? 2 artı 2 kök 2'nin kök 2 katı. Yani onu da yan tarafa yazarsam gördüğünüz gibi 2 artı 2 kök 2'nin kök 2 katı kök 2 katı neye eşit? DF uzunluğuna. Buradan kök 2'yi dağıtırsam ne geldi? 2 kök 2 artı 4 gelmiş oluyor. Şimdi bunu yazdıktan sonra şuna dikkat ediyorsunuz ayrıca. Dikkat ederseniz buradaki üçgen de ikizkenar. Bakın burada Z kuralına göre zaten burası da 67,5'tur. Şurası 67,5 ise burası da Z kuralından 67,5. Dolayısıyla bu üçgende de iç açılar toplamına bakarsanız burası da 67,5 derece geliyor. Demek ki bu üçgen de ikizkenar. İkizkenar olduğuna göre burası 4 ise gördüğünüz gibi DK uzunluğu da 4 olmuş oldu. En son kısma geldik şimdi. En son kısımda da şöyle devam edersek bakın buradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Ben DF uzunluğunun tamamının 2 kök 2 artı 4 olduğunu bulmuştum. DF uzunluğu 2 kök 2 artı 4 ise ne kalmış oluyor geriye? KF uzunluğuna buradaki DK uzunluğu 4 ise KF uzunluğuna 2 kök 2 kalmış oluyor. Yani şuradaki uzunluğumuz 2 kök 2, buradaki uzunluğumuz da ikizkenar olduğu için 2 kök 2 oldu. Son durumda taralı üçgenin alanını artık bulabilir duruma geldim. Yani KLF üçgeninin alanı 1 bölü 2 çarpı kenarların çarpımı yani 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 çarpı sinüs 45. Sinüs 45 de kök 2 bölü 2 olduğu için onu direkt böyle yazıyorum. Bunları yazdıktan sonra gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda gördüğünüz gibi bu ikiler birbirini götürdü. Bu ikiler de birbirini götürsün. Kök 2 çarpı kök 2 2. Kök 2 ile de çarparsam sonuç 2 kök 2 santimetre kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız da B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.